Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar yavaş yavaş odunlar bitmeye başladı. Kırılanlar kırılıyor, kırılmayanlar da kalıyor. Şu büyükler kalacak herhalde, tam bilmiyorum da. Şurada kuru tahtalar var, onları Mustafa getirmiş parçalayıp soba tutuşturmak için. Diğerlerini de şurada zaten kırdık, dizdik, koyduk oraya. Ama yaş yanarken biraz beklemek zorundayız. Bekleyeceğiz. Ondan sonra şey yapacak, yanacak. Havluyu da temizledi arkadaşlar. Mustafa yaprak bayağı dökülmüştü. Dut yaprağı falan bayağı gelmişti kapının ağzından. Dedim oğlum dedim ben kalkıp süpürecektim. Dedi ki yok dedi, sen elleme dedi, ben süpürürüm dedi. Ben de geçtim. Bugün bir başım ağrıyor. Yani dün sabahtan beri aslında kahvaltıdan sonra başladı. Sonrasında hiç durmak bilmedi arkadaşlar. Aşırı derecede bir baş ağrısı. Sanki böyle iki el kafamı tutuyor, sıkıyor. Sonra birden geri bırakıyor gibi oluyor. Öyle ki ne başım ağrıyor arkadaşlar. Sizden uzak olsun. Dua edin arkadaşlar. Ben de size dua ediyorum. Vallahi bu baş ağrısı beni öldürdü. Bende sinüzit var, ondan mı kaynaklanıyor yoksa başka bir şeyden mi bilmiyorum. Tansiyonum mu yükseliyor, kolesterol mu yükseliyor ben de bilmiyorum vallahi. Ama tansiyonumu ölçtü Abdullah. Tansiyonum 11'e 7 çıktı. Düşük mü yüksek mi ben de bilmiyorum ne kadar olduğunu da. Normalde ben hamileyken doktora gittiğimde doktor ve oradaki şey ölçüyordu, sekreter ölçüyordu benim tansiyonumu. Diyordu ki hani 10'a 6 diyordu. Yani 10 büyük 10 küçük 6 diyordu, düşük diyordu. Onun için şimdi de aynı 11-7 çıktı sabah, öğlen sonraydı işte Abdullah ölçtü, saat 2:30-3 sırasıydı ölçtü. Öyle çıktı. Tansiyonum mu yükseliyor, başka bir şey mi var bilmiyorum vallahi, ben anlamadım bu işin sonunu. Şimdi şöyle dışarıya çıktım işte. Biraz şey yapayım dedim. Şöyle reyhanım var. Komşuların ışıkları da yanıyor. Ocağa biraz mercimek koydum arkadaşlar. Mercimek çorbası yapayım dedim. Hiç halim olmadığı için kalkıp bir şey yapacak halim de yok. Öyle bir baş ağrısı, öldüm, uzandım, kalktım derken hiçbir şey de yapamadım bugün. Sadece bir tane örgü videosu çekebildim. O da yanlış yapmışım zaten. Öyle kaldı. Onu sildim, tekrar baştan bir daha aldım derken öyle kaldı arkadaşlar. Mercimek çorbasını ocağa koydum. Mercimeği yıkadım iyice, içine bir tane havuç, iki tane havuç, bir tane iki tane soğan, bir tane domates içine doğradım, attım. Mercimeği de yıkadım, içine koydum. Şimdi gideceğim biraz turşu çıkartacağım.
Eline sağlık oğlum, tertemiz oldu vallahi. Şimdi dolapta geçenlerde şey vardı. Siz de gördünüz zaten, börek yapmıştım. Birini sipariş olarak gitmişti. İki tanesi bize kalmıştı. Onun için yine iki tepsi yapmıştım. Birini yedik, birini dolaba koymuştum arkadaşlar. Onların birini çıkartacağım şimdi poşetten. Dolaptan yani daha doğrusu. Soba yanıyor. Tepsiye dizip sobanın fırınına koyacağım. Isınsın oradan, buzu çözülsün. O zamana kadar mercimek de pişmiş olur. Çorba da pişmiş olur. Gideyim biraz odunluktan turşu çıkartayım. Sofrada görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar dolaptan şöyle şöyle poşeti açayım da. Bu tepsi biraz yanık. Şöyle tersten alayım da. İyi ki bunu da yapmışım, koymuşum. Ha bak böyle bugünleri düşündüğüm için yaptım zaten böyle. Ha böyle hasta olduğum zaman, şey olduğum zaman da elim ayağım tutmadığında çıkart ne güzel. Ye. Yeter, mercimek de ocakta kaynıyor. Tabii ocakta battı o sırada. Şunu şöyle koyayım da. İyi buz tutmuş ha. Bunun altı falan güzel bir çıktı zaten. Böyle bir tepsi ha. Bir poşette. Bir koca tepsi şey çıktı. Şurada da turşumu getirdim. Odunluktan. Şuradan kaşığımı da alayım. Ocak battı saat o sırada çorbam da kaynıyor. Taştı, bir küçük tencereye koyduydum. Şunu şu tencereye koyduydum. Ondan taşınca geri bunu aldım. İçine havuç doğradım. Domates attım. Soğan doğradım. Kaynasın, bunu da blenderdan geçireyim. Turşumuz hazır. Turşumuz da vallahi çok güzel oldu. Bak duyuyor musunuz sesi? Çıtır çıtır maşallah. Bu da böreğimiz. Şimdi bunu götüreyim. Sobanın fırına koyayım. Orada buzu çözülsün. O zamana kadar çorbamız da pişir. Soframızı hazırlar arkadaşlar. Bundan sonrakinde sofrada görüşmek üzere canlarım. Hadi. Arkadaşlar böreklerim bir yandan ısınıyor. Çorbamı da yaptım. Suyumu doldurdum getirdim. Turşuyu getirdim. Böreklerin bir kısmı ısınana kadar ben şey yaptım. Ne oldu?
Böyle ısınsın da yerik.
Ya ısınık işte, bunlar ısınık.
Çorba oldu.
Sen seviyorsun diye yaptım ha mercimek çorbası.
Allah Allah. Acıyan ben acısı.
Niye sen acısın? Sen kendi istediği olmuyor da.
Avucum dama atıldı.
Yoruldum abi. Bahçeyi temizledim. Dışarıyı süpürdüm bir de. Dut yaprakları gelmesin diye.
Gel Rümeysa.
Ölücü gibi hal var, ölücü ölücü.
Şöyle otur Rümeysa, kafa gözüküyor oradan. Kay biraz.
Ha.
Kay.
Al.
Kay kay.
Yok. Dün anne.
Ya şöyle biraz kay, kafandan sofra gözükmüyor. Kay şöyle biraz.
Görünüyor görünüyor.
Ha.
Ben ayarladım öyle
Kay kız.
İnat inat.
oturdum.
Geç. Kay.
Gel canım benim gel. Gel. Yok kız bu.
Bırak.
Bak.
Bak bırakır mısın?
Hı. Kedi köpek gibi aynı.
Gel.
Ya bıraksana.
Hı.
Mustafa şimdi masayı devirir oğlum ha. Kay kız. Biraz kay.
Buna kuş tüyü gibi rahat.
Gel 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 gel.
Gel. Yani hayır.
Yap.
Şimdi o niye gelmiyor? Oğlum yandan çorbana limon sık. Yavaş yavaş kaşıklamaya başla. Çok soru soruluyordu arkadaşlar. Eskiden yerken çekiyorsunuz, şimdi niye çekmiyorsunuz diye söylüyorlardı.
İçi buzlu ha.
Biz de dedik hadi yerken çekek.
Kızarttım.
Bir şey olmaz. Büyüyünce unutursun. Ben sana özel harekatçılara gidersen resmini çekeceğim.
Ha.
He he mi?
Ha.
Fırına her gün gelirler de.
Geliyorlardı.
Hmm.
De işte. Bu sene gelmiyorlar niyeyse. Kesin başka bir yer buldular. Ucuz diye.
Başka bir fırın bulmuşlar. <laughs> Onun için gelmiyorlar.
Aynen. Börek iç getiriyorlardı, börek yaptırıyorlardı. Bir de korumaları da vardı.
Bu nasıl lan?
Yani koruma derken şey.
Sen özel alakası yok. Sana gelen polis zaten.
Yani koruma derken iki tanesi arabanın yanında bekliyordu, iki tanesi şurada bekliyor, iki tanesi de kapıda bekliyordu diyor.
Yardımcılar derler oğlum.
He işte.
Arkadaşlar da. Badiler de.
Komutana da kaytan bıyıklıydı.
Ha.
<laughs>
Ne bekliyorsun Rümeysa?
Ama onlar çok havalı duruyor ha. Bacağında tabanca, boynunda şey silah,
Bana bağlıyor.
Buyur.
burasında telsiz, buralarında şarjör.
Ay Rümeysa yalan, Allah yardım etsin Allah'ıma var ya adamın iştahı kesilir Rümeysa'ya vallahi.
Uyuz uyuz.
Canım istemiyor. Karnım ağrıyor.
Sen ne zaman bir canın isteyerek yemek yediğini gördüm ki hep canın istemiyor.
Biraz sakalda bir şey var ha.
Karnım ağrıyor. Çok kötü.
Böyle yap böyle.
Bir şey olmaz ya.
Gitti zaten.
Oh, çorba da çorba olmuş vallahi.
Öbür annenin kılı olmasın oğlum. Cici annenin.
Hadi güle güle. <laughs> Şaplak çalarım giderken.
Şakan.
Bizim annemiz olmuyor yalnız.
Aynen. Neyimiz oluyor abi?
Hiçbir şeyimiz olmuyor.
Evet oğlum, kardeşim beyinsiz ya. Ana bunu ezilmem daha içi buz dolu lan.
Of, buzlu muzlu ye işte. Bugün vallahi ben hastaydım ancak bu kadarlık yapabildim. Hiçbir şey çıkmasaydı ne yapacaktım?
Aynen.
Cevap söyledim size.
Yani hiçbir şey yapma kız.
Bugün.
Bugün.
Ha.
Bu saate kadar niye bekledin o zaman?
Oğlum dedi ki ne? Ne bak Rümeysa dedi ki ne? Babam da döner söyledi adam başı birer tane dedi. Abdullah da ona inandı.
Ha.
Ondan sonra yok babam dedi ki ne annen döner söyledi dedi.
İnandı değil.
Ben dedim ki ne? Abdullah şöyle baktı anne gerçek dedi. Ben dedim ki ne yok oğlum para yok dedim. Nereden alayım ben döneri dedim. Ondan sonra <clears throat> bu çekirdek yiyecekti. Ben de izin vermedim. Yemekten önce çekirdek yemek yok dedi. Hani dedi ben yemek yemeyeceğim dedi. Bir şey yok dedi. Yemeyeceğim dedi. Sonra küstü çekti gitti içeri. Ben mutfağa gittim. Babam başladı bir döner olmuş 20 lirada 25 lirada işte şey ben dedim ki ne ben dönerin 5 lira olduğunu da gördük dedim. Yani 5 lirayken de gördük dedim. Ondan sonra hiç almadın mı dedi nankör dedi. Ondan sonra güya yani şey yapacaktı babam.
Yapırdık döneri.
Döner söyleyecekti.
Abim davetiye mi bekliyorsun? Daha bir kaşık ama şu suyu döker misin ha?
İştahım yok.
Aynen Erkan amcaya döktüğüm gibi. Ben Erkan amca su içtim. Yüzüne bir fırlattım şöyle. <laughs>
Oy oy.
Karnım ağrıyor.
Allah'ın kalk sofradan. İştahımızı kessin ya.
Anne bana bakma sen televizyona bak.
Karşımdasın lan. Telefona baksam bile karşımdasın.
Ya kız hadi sen de.
Uyuşuk uyuşuk bir arama.
Uyuşuk uyuşuk durma.
Dur hemen sana yedireyim.
Yok.
Ye hadi.
Eğer onu yemezsen vallahi gider tahin pekmez getiririm ha.
Getir.
Zorla yedirtirim onu.
Getir.
Yani yemem diye bir şey yok. Ağzına ayır.
Vallahi çorba çok güzel olmuş.
Hmm.
Elim titriyor.
Ne diyor?
Eli titriyormuş.
Açlıktan.
Ne arıyorsun sen, hepsini bandikledin.
Hıyar arıyorum ya.
Ha hıyar işte al.
Uyar mı cacık o?
O ne?
Acır acır.
Al.
Çocuk. Niye ha hıyar ha o. İkisi de aynı.
Aynı de.
Sadece dışları değişik ha.
Öyle mi? Tadı değişik.
O da çekirdekli, o da çekirdekli. O da kırt ediyor, o da kırt ediyor. Dışları değişik sadece.
Sen çok zekisin. Profesör olursun sen.
Çok komik.
Aynen.
Dene.
Ben bu kafama yesem nasıl olacak? Patlar ki.
Ben normal yemeği de kaşıkla yiyorsun. Onu da normal kaşıkla içebilirsin.
Zevk alamıyorum kaşıkla yavrum bak. Bak anam bak bir kaşık maşı 5 tane bile götürdü bak bak.
Ne alaka?
Bir. Bıraktı. <laughs>
Ya milletin yediğine içtiğine karışma. Yemeğini ye kenara çekil.
Kaşıkla adam doyurmuyor.
Yemekte nasıl doyuyorsun ya?
Alacağım böyle o.
Ne alaka?
Bu katı bu sıvı.
Allah. Bu am niye profesör olmadı?
Ben dünyaya ters geldim bunun için. Bunun salatanız yok oluyor.
Salatasız da demek ki yemek yiyebiliyormuş.
Nasıl olmaz?
Yediğimiz salataya göz diktiler. Yediğimiz ete göz diktiler.
Soba niye yanmadı?
Hı? Yanıyor oğlum soba.
Elhamdülillah.
Niye mıy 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 yanıyor?
Az yani şey yanıyor.
Kömür attın mı?
Hayatım. Bana yavaş tutuşuyor.
Sadece bak.
Uf. <laughs> Ne yapacaktın?
İndirecektim. Şu an olur.
Ne ara bitirdin?
Lan bir yudumcuk bir şey zaten ne ara bittim var.
Bir yudumcuk mu? Ben niye onun yudumda bitiriyorum? Anne su.
Eleme kız. Dol kız. Tamam o çorbanı iç ondan sonra.
Ha cıvıtma hemen iyi hadi ya.
Bu mu senin bardağın Mustafa?
Ama o gün çiğ köfte yaparken nasıl zoomladım sen şu kapının orada. Pa.
Güzel çıkmış, hiç sorun yok.
İzledin mi?
Evet.
Mustafa demiş zaten. Aferin Mustafa, arada rümüşümüzümüze böyle demiş.
Demiş mi?
Hmm.
Tamam. Tamam sen abla. Yarın görürsün. Zoom.
Güzel o zamanları yakalama, tamam mı?
Allah Allah kamerası şey oldu, salak oldu işte.
Tamam canım. Ben dedim sen abi şöyle güzelce giyin. Haberin yokmuş gibi de kameraya bak.
Tamam, poz veririm ben.
Şurada zoomladım.
Yemin et.
He, şurada otururken.
<laughs>
Ben orayı görmedim.
Telefona bakıyordum şöyle. Abim de kaldırın kafanı. Böyle. O gün markete gittim. Para bozdurmaya.
Ne zaman?
Ay para bozdurmaya. Cam sil almaya.
Bugün.
Dün değil. Pazartesi günü.
Cam ne yapacaksınız?
Fırının camlarını siliyor ya.
Hı.
Arkadaşlar. Valizler üstü sarartmışlar. En küçüğüne bir aldım 349 lira.
Nerede?
Sarayım ben. Sarayım ya.
Köşe var ya.
Hmm.
Üç harfliler.
Yok lan. 349 449 lira.
Ona en küçüğü. Ya oraya geliyor 250 lira.
Ne?
O senin gördüğün.
Valla.
Hmm.
Abi.
Heh.
Hı. Sanki her ay seyahat ediyormuş gibi valizi ne yapacaksın?
Hı.
Sana ne ya? Yarın bir gün tecilim bozulurum askere gittiğimde götürürüm yanımda.
Valizimiz var canım.
Bir şey diyeceğim boş ver. Amsız Allah için.
Söyle söyle.
Yok.
Söyle söyle.
Yazın Antep'e giderken valizine abi eşya katayım dersen kattırmam ha.
Katma.
Şahitsin ha, katma dedi.
O gitmeyecek ki zaten.
Gelirim diyor.
Sen gidecek misin?
Ben teyzemgilde kalırım diyor.
Niye gitmeyeyim?
Antep'e.
Niye gitmeyeyim?
Ha gitmiyordun. Ben gitmiyorum.
Kim dedi? Sen niye gelmiyorsun?
Annem gelmiyor ha.
Ben gitmiyorum.
Ben ne yapacağım tek?
Onun için yok zaten.
Nereye gidiyorsun?
Sen gelme zaten. Biz Abdullah'la bir hafta kalır geliriz.
Yok ben giderim. Giderim.
Sen Fatma'nın yanına git.
Hem biz sen Halil'in yanına göndeririz oradan.
Yok.
Bu Yağmur'la dolaşacak. Yağmur buna söz verdi. Gezdireceğim diye.
Pazar günü düğün olmasaydı AVM'ye gidecektik. Baktık düğün var.
2 gün Hasan dayımgilde kalırız.
Anlamadık.
2 gün teyzemgilde kalırız. 2 gün de Mehmet dayımgilde kalırız. Ondan sonra çeker geliriz.
Ha.
Hemen Cangil'de kalırsın iki günde.
Mehmet Cengil'de ne işi var?
Yok.
Yeni evliler onlar.
He.
Bir de sen Semit'te kalırsın.
Kimde?
Vallahi Semih Serkan çağırdı.
Serkan'da kim var?
He, Serkan abi gilde de bir gün kalırız doğru.
Hala dedi ille gel misafirim ol dedi. Kahvaltıya gelin dedi. Biz yok dedik.
Serkan abi numarası var mı kız bende? Yok ha. Onu bana sen ver.
Ben de var konuştuk hatta birkaç kere de.
Buna mesaj atmıştı. Geldiğimiz gün vardınız mı diye değil mi?
Kahvaltıya çağırmışsınız değil mi o zaman? Ertesi gün müydü?
Şey, bize de gelin dedi. Oturmaya.
Keşke gitseydik.
Onu da işte sana söyledim. Sonra bir de teyzem gildeyken hep beraber şey yaptık ya. O zaman da şeye karısına dedi ki Rümeysa bugün bizde kalacakmış ha dedi.
Perihan'a mı?
Perihan abla dedi. Gelsin dedi.
Ben dedim benim niye haberim yok bundan dedim. O dedi ki gelsin dedi, mutlu olurum dedi.
Bize de siz de gelin dedi. Abdullah var mıydı kız o zaman yanımızda?
Sen dedim babam yok oğlum, onun için ben gelemem diye.
Ben mi?
Ablam.
Ablam mı? Benim ablam var mı?
<laughs> Ben senin ablanım kardeşim.
İkinci anneden ablam var oğlum.
Sami abi gelebilir mi de? Serkan abi gilde de bir gün kalırız. Etti yedi.
Bir şey diyeceğim mi?
Ha.
Hı.
Hasan dayım gülde kalıp ne yapacağız? Dayımla sohbet mi edeceğiz?
Ne?
Am. Ben onu hafta sonuna denk getireceğim. <laughs> Hasan Hüseyin nerede olduğu zaman.
Niye?
Tamam sen Yağmurgil'de kal Allah Allah. Ben zaten evde kalmam ki. Hasan Hüseyin bana dedi seni gezdiririm dedi gel dedi.
Bu şey benim ayaklarım şeye döndü ha. Antep'te gezdik ya. Onun ağrısına döndü.
Hasan Hüseyin de eğer de salı günü gitseydiniz dedi. Pazartesi günü dedi hamama giderdik dedi. Ben hem sen çalışın dedim. Ben izin alırdım dedi işimi. İş yok zaten dedi.
Abi bir baktım diyor.
Hadi yeme yeme Antep ama boş ver hadi.
Anneme söyle ikna edem salı günü gideydi.
O zaman şey yapamazdık ki.
Ne?
Teyzemle de kalamazdık.
Okul tatil olsun gidin hadi.
Zaten gideceğiz.
Ama 5 saatte gidelim.
Yok ama saçmalama.
Ya kış günü ne işiniz var?
Yıkar oraya.
Ne güzel işte.
Ha.
Ha.
Gel dedi ki. Ay dedi hep oynarım ha dedi. Aşağıdan yukarı çıkma ne? Yukarıdan atlayın dedi.
Çünkü oynayacak kimse yoktu.
Ne abin vardı, dayın vardı. Halil bile sizden güzel oynadı vallahi.
Hayır,
İlker de Gil de geldi sonradan.
Ha, Halil de zavallı hiç ama küçücük eline kartopu alıyor, bunlar atmaya çalışıyor.
Abdullah benim kulağıma attı diye bana ondan sonra şeyim kesildi.
İştahın mı kesildi?
Evet.
Zeliş de geldi sonradan.
Canım yandı. Sonra dayım da gitti onun kulağına attı. Abdullah bir baktım ağlıyor.